En çok sorulan soru da şuydu. Elektrik kesintisinin nedeni ne? Kesintiyle ilgili birçok iddia gündeme getirildi. İzmir'de bir santralden kaynaklanan arızanın tüm Türkiye'yi etkilediği, Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi enerji sisteminden çıkardığı yönündeki iddialar gün boyu konuşuldu. İşte elektrik kesintisine neden olabilecek sebepler ve o iddialar.
Cumhuriyet tarihinde yaşanmayan elektrik kesintisi hayatı felç etti. Nedeni ise bir türlü bulunamadı. İhtimaller üzerinde duruldu. 10.36'da İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Adana'nın dahil olduğu 40'a yakın ilde elektrik kesintisi yaşandı. İlk açıklama TEİAŞ'tan geldi. TEİAŞ'ın Avrupa-Türkiye elektrik hattı bağlantısında kopma nedeniyle ülke genelinde elektrik kesintisi yaşanmaktadır açıklaması dikkat çekti. İkinci açıklama Başbakan Ahmet Davutoğlu'ndan geldi. Davutoğlu terör saldırısına işaret etti. Başbakan terör saldırısı da dahil olmak üzere her türlü ihtimal değerlendiriliyor dedi.
Terör müdür deniyor, siber midir deniyor, teknik bir arıza mıdır deniyor. Bunların her birisini dediğim gibi bu kesin çalışmalarımızı tamamladıktan sonra yapacağız.
Yurt dışında bulunan Enerji Bakanı Taner Yıldız ise elektrik kesintisi hakkında kesin bilgi vermekten kaçındı.
Bu teknik bir gerekçeden mi kaynaklanıyor? Bir manevra arızasından mı kaynaklanıyor? Bir işletme hatasından mı kaynaklanıyor?
Elektrik Mühendisleri Odası Türkiye'yi karanlığa iten elektrik kesintisiyle ilgili önemli bir iddiayı gündeme taşıdı. Elektrik Mühendisleri Odası Genel Merkez Müdürü Emre Metin, 2007 yılında Ege bölgesinde 19 ilin karanlıkta kalmasına örnek gösterdi. Elektrik Mühendisleri Odası Genel Merkez Müdürü Emre Metin, EPİAŞ fiyatları anlık belirleyince bazı santraller arıza bildirimi yaparak devreden çıkıyor. Çünkü zararına çalışmak istemiyor. Onların devreden çıkması diğerlerini de etkiliyor ve bir zincir halinde sistem hata veriyor dedi.
Bir odanın elektrik fiyatlarının düşük olmasından kaynaklanan sebeple böyle bir söylemde bulunmuş olmasını açıkçası üzüldüm. Yani genelde elektrik pahalı mıdır diye konuşulur. Ama elektrikler ucuz olduğu için böyle bir iddiadan bahsediliyor. Bunu son derece de yadırgadığımı söylemem lazım.
Bu açıklamanın ardından gözler İzmir'den gelen bir habere çevrildi. Elektrik arızasının İzmir'deki bir santralden kaynaklandığı ve tüm Türkiye'deki elektrik santrallerini etkilediği iddiası da yine gün içerisinde konuşuldu.
İzmir tarafındaki bir santralın, özel sektöre ait bir santralın bir gerekçeyle devre dışı olduğu ve onun bir domino tesiri yaptığından bahsedildi bana ilk anda. Ama bunu da teyit etmem lazım, kesinleştirmem lazım.
İzmir'deki bir özel elektrik santralinin elektrik arızasının 40 ili ve 6 bölgeyi kapsayan elektrik kesintisinde domino taşı etkisi yaptığı da iddia edildi. Ancak bu iddia daha sonra çürüdü. Çünkü bölgeler arasında direkt elektrik aktarım bağlantısı yoktu.
Domino taşı bütün hepsini, bütün ülkeyi kapsamaz.
Arada izole yerler çok fazla.
Elektrik kesintisiyle ilgili ortaya atılan bir başka iddia ise Avrupa Birliği ile ilgiliydi. Türkiye'nin Avrupa Enterkonnekte sisteminden çıkarıldığı yönünde iddialar kulaktan kulağa yayıldı. İddiaya göre pazartesi günü Avrupa'da Türkiye'den kaynaklı elektrik kesintisi yaşandı. Türkiye bu arızayı gidermekte gecikti. Avrupa Birliği de kaliteli elektrik sağlayamıyorsunuz diyerek Türkiye'yi Avrupa Birliği elektrik sisteminden çıkardı. Bu iddiaya Enerji Bakanı Taner Yıldız yanıt verdi.
Türkiye'nin Avrupa ile senkron çalışabilmesiyle alakalı konuda biz artık rüştümüzü ispat ettik. Türkiye'nin kullandığı enerji komple şu anda Avrupa'dan aldığı enerjinin 40'ta birinden daha az. Böyle bir konunun genelleme yapılmasının doğru olmayacağı kanaatindeyim.
Türkiye'de kaosa neden olan elektrik kesintisiyle ilgili bir başka gerekçe olarak da sistemin çökmesi gösterildi. İzmir'de santrallerin devre dışı kalmasıyla Türkiye genelinde oluşan dengesizliğin genel ağ üzerinde dengesizliğe yol açtığı ve bu durumunda elektrik kesintilerini tetiklediği öne sürüldü.
Bu tür toz dumanın arasında birçok iddialar dolaşabilir. Biz gerçeklerle uğraşacağız.
Birçok senaryo üretildi. Ancak Türkiye'de hayatı felç eden elektrik kesintisinin kesin sebebine ilişkin net açıklama yapılamadı. Sadece teoriler ve iddialar üzerine yorumlar getirildi.
Hiç